.com'dan herkese merhabalar. Bu videomuzda Tecno Camon 16 Premier modelini kutusundan çıkaracağız ve içinden neler çıkıyor ona bir bakacağız. Tecno markası bu yıl başlarında ülkemize giriş yapmış yeni bir marka. 2 adet giriş seviyesi modeliyle giriş yapmıştı. Şimdi de orta segment, orta üst segment diye orta segment diyebileceğimiz bir modeli karşımızda, Tecno Camon 16 Premier. Aynı zamanda iki modeli daha ülkemiz pazarına satışa sunuldu. Pova ve Spark 6 modelleri. Bizim bugünkü inceleme konuğumuz Camon 16 Premier modeli. Şöyle kutu üzerinde güzel bir halka içerisinde 16 Premier ve Camon ibaresi. Burada Tecno ibaresi. Burada Manchester City ile resmi teknoloji sponsorluğu olduğuna dair bir ibare. Burada 128 GB depolama ve 8 GB RAM kapasitesine vurgu yapılmış. Burada bir takım özellikleri bizi karşılıyor. 64 megapiksel kameradan bahsedilmiş. 48 megapiksel çift ön kamera olduğundan bahsedilmiş. Süper video modu, ultra gece portre teknolojisi olduğundan bahsedilmiş. 6.9 inçlik Full HD çift noktalı ekranında vurgu yapılmış ve 33 Watt hızlı şarj. Burada da Camon 16 Premier yazısı. Burada da Arena bilgisayarın distribütörlüğünde cihazın dağıtıldığını görüyoruz. Hemen şurada bıçağımızla jelatinini açıyoruz. Evet, her evde bulabileceğimiz bir bıçak. Şöyle, evet, biraz sert giriyoruz. Şuradan da açıyoruz ve şuradan da açacağız. Dört taraftan birden açıyoruz biz böyle kibarca. Şöyle çok tatlı bir bıçağımız var. Jelatini kenara kaldırıyoruz. Üstünden de şöyle çekerek aldık. Jelatini açtık. Şurada bizi dokulu bir yüzey karşıladı. Gayet güzel. Hoşuma gitti. Şöyle çektik. Açtık. Bizi bir zarf karşılıyor. Bunun içinde kılıf var galiba. Evet, şöyle bakalım. Garanti belgesi, kullanım kılavuzları vesaire ve güzel, hissiyatı güzel, şeffaf, silikon, yumuşak yapıda bir kılıf. Şimdilik şöyle kenara kaldırıyorum. Şunu hemen geri içine koyuyorum. Şöyle. Aa, evet. Şimdi bizi cihazımız karşılıyor. Burada da yine kutunun üstündeki özelliklere vurgu yapılmış. 64 megapiksel ultra çekirdekli kamera, 48 megapiksel çift ön kamera olduğuna vurgu yapılmış. İkinci ön kameranın çözünürlüğü 8 megapiksel ve ultra geniş açı özelliğine sahip. Bir adet de 48 megapiksellik ön kameramız mevcut cihazda. Süper video modu olduğundan bahsedilmiş. Tavios teknolojisine sahip ultra gece modu Ultra gece portresi özelliği olduğundan bahsedilmiş. Ekran boyutu 6.9 inç ve Full HD çözünürlük sunuyor. Bu boyut için yeterli bir çözünürlük sunmayı başarmış cihaz. 33 Watt hızlı şarj desteği sunduğundan bahsedilmiş. Kamera modülü gayet güzel, şık duruyor. Evet, şöyle açtığımızda cihazımız bizi karşılıyor. Fabrika çıkışlı bir ekran koruyucusu var. Bu güzel bir detay. Burada ses kontrol tuşları ve güç butonu var. Bu güç butonu aynı zamanda parmak izi okuyucu özelliği de sunmakta. Burada alt kısımda 3.5 mm kulaklık portu olduğunu görüyoruz. Tip C bağlantı ara birimi var ve bir ızgara mevcut. Hoparlör deliği olsa gerek bunlar. Burada da Tecno yazısını görüyoruz. Bir renk geçişi var. Şöyle gösterirsem daha güzel gözükecek. Gayet hoş, şık duruyor. Üstte herhangi bir şey yok. Bu tarafı çevirdiğimizde de bir sadece sim kızağı, sim kartı takabileceğimiz bir kızak mevcut. Şöyle telefonu şimdilik kenara koyalım. Burada gayet büyük, şöyle gördüğünüz üzere avuca dolduran bir adaptör mevcut. Tip A bağlantı ara birimine sahip. Şuradan şöyle gösterecek olursam, hani çok belli olacağım bilmiyorum. Detayını çeker sonrasında videoda ekleriz. Büyük boyutlara sahip bir adaptör. 33 Watt hızlı şarj desteği sunuyor. Bu güzel bir detay. Şurada bir kutu bizleri karşılıyor. Hemen şöyle baktığımız zaman şöyle çekiyoruz. Evet. Standart uzunlukta bir USB kablomuz bizleri karşılıyor. Standart uzunlukta bir USB kablomuz bizi karşılıyor. Şurada tip C bağlantı ara birimi olduğunu görüyoruz. Bu güzel bir detay. Şimdi onu da kenara kaldıralım. Kutunun şurasında şöyle bir detay var. Sim iğnemiz kutuya şöyle sabitlenmiş durumda. Şu şekilde tekrar göstereyim. Şuradaki kulakçığa takılı. Bu güzel, hoş bir detay olmuş. Şunu da şöyle kenara koyalım. Şunu da çıkaralım. Evet, son bir şeyimiz daha var. Bu da kulaklık olsa gerek. Evet. Kulak içi tipte değil. Apple'ın AirPods'larını andıran bir tasarıma sahip ama biraz daha farklı durduğunu söyleyebilirim. Ses kontrol üniteleri var. Günlük kullanımda telefon görüşmeleri yapmak için gayet yeterli bir kaliteyi sunacağını söyleyebiliriz. Bu seviyedeki ürünlerde kutudan çıkan kulaklıklar çünkü genellikle bu tip işlerde müzik dinleme konusunda yer yer tatmin etmeyebiliyor bazı kullanıcıları. Evet, şimdi esas kahramanımızı elimize alalım. Bıçağımızı da şöyle kenara kaldıralım.
Cihaz bu şekilde. Gayet güzel. Burada 64 megapiksel ana kameraya sahip dörtlü kamera kurulumunu görüyoruz. Şöyle göstermem gerekirse biraz fazla çıkıntılı duruyor. Bu şöyle koyduğumuzda telefonu yüksekliğe sebebiyet veriyor mu? Evet, şöyle gördüğünüz üzere vermekte. Bunu biraz dikkat edeceğiz artık. Buradaki renk geçişi gayet güzel. Parmak izi okuyucunun burada olduğundan, güç kontrol butonlarının burada olduğundan bahsetmiştik. Sim iğnesinin de sim yuvasında burada olduğunu. Şimdi telefonu bir açalım. Açılırken de birkaç teknik özelliğine tekrar değinmek istiyorum. MediaTek G90T yonga setini kullanıyor cihaz. 128 GB depolama, 8 GB RAM kapasitesi mevcut. 64 megapiksel ana kamera olduğunu söylemiştik. Ön kamerasında ön taraftaki ana kamerada 48 megapiksel. Evet, şöyle bir pin oluşturmuştuk biz. Cihaz bu şekilde gözüküyor. Gayet güzel. Ekranında da 90 Hz ekran tazeleme hızı sunduğunu da belirtelim. Hemen ona şuradan ayarlardan bir bakalım istiyorum birlikte. Evet, burada ekran kısmı olsa gerek. Ekran ve ekran parlaklığı. Ayarlanan parlaklığı. Ekran tazeleme hızını buradan otomatik olarak ayarlayabiliyoruz. 60 Hz olarak ayarlayabiliyoruz. 90 Hz olarak ayarlayabiliyoruz. Evet, yani şu an ilk etapta bir hani ne kadar akıcıdır, ne kadar değildir onu size söyleyemiyorum ama bir akıcılık söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Gayet akıcı, şöyle gördüğünüz üzere. Evet. Bu videomuzda bitirmeden önce silikon kılıfı da bir takalım, nasıl göründüğünü sizlere göstermek istiyorum. Şöyle taktık. Şöyle gayet güzel. En azından kamera çıkıntısını da kapsayacak şekilde korumaya almış oldu kılıf. Ama hani tek elle kullanıma çok elverişli bir cihaz olmadığını söyleyebilirim. Yer yer öyle ikinci elinizi kullanmanız gerekecek. Evet, şöyle bırakalım. Evet, bu videomuzda Tecno Camon 16 Premier modelini kutusundan çıkardık. Bir ilk bakış gerçekleştirdik. Kanalımızı beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Bizi desteklemek adına videoyu beğenebilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşünceye dek sağlıkla kalın.